Sayın Genelkurmay Başkanı dostlarım ve e, Amerikan ve Rus heyetinin değerli üyeleri. Hepinizi en içten duygularla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şahsım ve Türk Silahlı Kuvvetleri adına hepinize hoş geldiniz dileklerimi sunuyorum. Sizlerle böyle bir toplantıda bulunmaktan ben ve arkadaşlarım son derece memnuniyet duyduğumuzu da sözlerimin başında belirtmek istiyorum. Ve özellikle Sayın Genelkurmay Başkanlarımızın, e, Orgeneral Dunford'un ve Orgeneral Gerasimov'un ne kadar meşgul olduklarını, sizlerin ne kadar meşgul olduklarınızı ve e, çalışmalarınızın ne kadar yoğun olduğunun son derece farkındayım, bunun bilincindeyim. Bütün bu yoğun programımıza rağmen zaman ayırıp bu toplantıya gelmenizden dolayı ve bu toplantının sırasında ve sonrasında yapacağınıza inandığım katkılardan dolayı bir kez daha sizlere ve heyetinizin değerli üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Bölgede yaşanan e, bir kriz var bildiğiniz gibi ve yoğun bir şekilde bunun içindeyiz maalesef. Bu krizin çözülmesi lazım. Bu krizin çözümünde sizlerin yapacağı katkıların, yapacağı çalışmaların çok önemli olduğunun da altını burada bir kez daha çizmek istiyorum. Burada savaşın ortaya çıkardığı, çatışmanın ortaya çıkardığı bir durum var. Bu durum içinde tabii ki bölge halkı, tabii ki oradaki masum insanlar çok ciddi şekilde acı çekmekte, çok büyük sıkıntılara karşı karşıya kalmakta. Fakat bu arada ülkelerimizin silahlı kuvvetleri mensuplarının da bölgeye barışın tekrar gelmesi için büyük bir gayret içinde olduğunu da burada belirtmemiz lazım. Gerçekten e, askerlerimiz büyük bir fedakarlıkla, büyük bir kahramanlıkla bölgeye tekrar barışın gelmesi, huzurun gelmesi için ellerinden gelen çalışmayı yapıyorlar ve e, bu çalışmalarla bölge barışına büyük katkılar sağlıyorlar. Bölgede takriben yedi yıldır e, akan kanı önlemek için önemli bir aşama teşkil etmesini bekliyorum. Buradaki e, çatışmaların durması, çatışmaların azalması ve sonuçta barışın gelmesi bizim hepimizin ortak amacı. Başta ülkelerimiz olmak üzere bölgenin güvenliğine de bu şekliyle e, önemli bir katkı sağlamasını temenni ediyorum şahsım ve sizler adına.